Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle manyak bir top açılımı yapacağız. Ve 200 My Club'ımız var.
No, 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 no.
Bakalım bakalım ne olacak. Neyse, videomuza geçelim. İki tane Club Selection var. İngiltere ve Almanya Club Selection'ı. Arkadaşlar Almanya'dan top açılımı yapmayacağım. İngiltere'den top açılımı yapacağım. Evet arkadaşlar, oyuncularımız geldi. Harry Kane, Sancho, Sterling, Maguire. Hepsini bu oyuncuları açmadan önce tabii ki benim videolarıma geçip oradan bakabilirsiniz. Her oyuncunun max seviyeleri ve öne çıkan 5 özelliklerini orada sıralıyorum. İsterseniz bu topları açmadan önce orada bakabilirsiniz. Burada tabii ki önceliğimiz Harry Kane ve Sancho. İki top hakkımız var. Umarım gelirler. Açıyorum. Abi, oyunda ağırlık var tabii. Herkes oyuna girince bu anda ağırlık oluyor. Ve bekliyoruz. Top açılımımız gerçekleşti. Tabii ki İngiltere gidecek. Sağ ayaklı. Da bu kim ya? Allah'ım arkadaşlar, ben onu mu istiyordum? Neyse arkadaşlar, son hakkımız var. Bu sefer de Harry Kane ya da Sancho gelmesini istiyorum. Şöyle bir Sancho'ya dokunalım. Geri gelelim. Dokunalım. Geri gelelim. Harry Kane'e dokunalım. Anlaştık. 100 MyClub'ımızı ödedik ve gidiyoruz. Bir Sancho'ya Harry Kane verir misin be Konami? Sağ ayaklı. Maguire. Stoper verdi. Top açılımımız hiç de iyi değil. Karşınızda efsane box draw top açılımı yapacağız. Kesin bir efsane çıkmasını bekliyorum. Hadi bakalım. Kimler varmış? Neyse arkadaşlar, garanti bir efsane çıkartıyoruz. Ona inanabilirsiniz. İlk başta böyle boştan bir anlaşma yaptık. Boştan anlaşma ile efsane geliyor. Hazır mısınız? Sağ ayaklı geldi. Hangi efsane bakalım? Puyol geldi arkadaşlar. Abi Gullit gelmiş. Gullit'miş. Gullit bizde vardı zaten. İyi iyi. Tekrardan bir top açılımı yapalım.
Bu taktikle kesin geliyor arkadaşlar, yani hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi geliyor. Efsanelere dokunun sadece. İki defa efsanelere dokunun. Az önce sadece efsanelere dokunduk ve toplar geldi. Yine sağ ayaklı birisi. Ama bu sefer Gullit değil. Abi en sondaki adam geldi ya. Keane mi geldi? Aha, Matthäus gelmiş. Matthäus da bizde vardı. Arkadaşlar bakıyoruz ya, açacağız da. Bekleyin. 300 bin GP'miz vardı. 2 tane efsane çıkartabildik şu an. Daha devamı geliyor. 250 bin GP'miz daha kaldı. O arada böyle boş toplar verecek tabi. Pirlo'ya dokunuyoruz. Irvin'e dokunuyoruz. Figo'ya dokunuyoruz. Açılışımızı yapıyoruz. Abi bari siyah top ver ya. Arkadaşlar sarı top geldi. Demek ki siyah top yolda, hadi bakayım. Nedved'e dokunduk. Bergkamp'a dokunduk. Anlaştık, verdik bakalım 250 Myclub. Dediğim gibi eğer siyah top gelirse sonrasında efsane gelecek. Sarı top yine ya. Neyse arkadaşlar deneyelim. Sadece efsanelere dokunuyorsunuz. Başka hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Ay bu sarı toplar ne ya? Alo, verecek mi bize bir efsane? Mertens'i ver ya bari. 85'lik. Hadi bakayım. Veririm mi be Konami? Bakalım bu Konami. Verir mi? Tabii ki de verdi. Kim geliyor? Sağ ayaklı. Acaba aynı oyuncular mı vermesin ya? Nedved geldi. Abi Nedved'i çıkarttık. Abi taktik işe yarıyor. Sadece efsanelere dokunun. Başka hiçbir şeye dokunmayın. Ardından siyah top da verdi. Yani o kadar yani. Tabii arkadaşlar bende bu efsaneler var. Ama size göstermek amaçlı açıyorum bir daha. Bakın oyunda şu an bir yoğunluk var.
Bekleyeceğiz mecbur. Ve bekliyoruz. İnşallah bizi oyundan atmaz. O kadar bak yaptık. Arkadaşlar tekrar dene dedi ya. Bug'ımızı sevmedi herhalde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet, geldik. Daha 80.000 GP'miz var. Nereye Konami, nereye? Öyle beleşten bir top açtık. Tabii ki bu bekleniyordu. İtalya'dan siyah top gelir mi? Sarı top geldi. Bu Pedri'ydi herhalde sanırım. Evet, Pedro'ymuş. 50.000 GP'miz var. 2 tane top açma hakkımız var. Onlara da bir efsane gelir mi? Hemen efsanelere dokunalım. Irvin'e dokunduk. Sonrasında Puyol'a anlaş dedik. Gelmez. Neyse. İspanya siyah top gelebilir. Ve siyah top geliyor. Eden Hazard mı geliyor? Evet, Eden Hazard geliyor arkadaşlar. Siyah topu verdi bize. Hoş geldin reis. Neyse arkadaşlar, top açılımımız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Efsaneleri de çıkarttık. Siyah topları da çıkarttık. İngiltere'den top açılımı yapamadık. Tam oyuncuları çıkartamadık ama efsanelerde bayağı bir işe yaradık. 3 efsane çıkarttık. Hoşça kalın, sağlıkta kalın. İyi günler.